Değerli arkadaşlar merhaba. Konumuz Trump borsa ilişkisi. Bu konu hakkında sizi aydınlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, Amerikan ekonomisi bu yılın ilk çeyreğinde büyüme beklentilerinin aksine %0,3 daralmış. Amerika'yı bu durgunluğa sokabilir. Çünkü bu tarifeleri getirdi. Ekonomi büyük bir ihtimalle etkilenecek bu tarifelerden. Amerikalılar hiç Çin'e bağlı üretim yapmıyor mu? Sade biz mi bu şekilde üretim yapıyoruz? Bence Amerikalı şirketler de vardır o şekilde Çin'e bağımlı üretim yapanlar. Bu ekonomi bir şekilde etkilenecek. Bizim aynı şeye benziyor. NAS politikasına benziyor. Bakalım Amerikan ekonomisi nasıl etkilenecek bu tarifelerden. Onun dışında bunu Zelenski'ye yaptığı terbiyesizlikten tanıyoruz biz. Ona göre arkadaşlar, bu patavatsız iktidarda olduğu sürece bu borsalardan uzak durmakta yarar var. Şimdilik bu kadar. Yeni gelişmeler oldukça ben sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Beğenin, paylaşın, abone olun. Görüşmek üzere.